Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Yayın incelemelerine devam ediyoruz. Bu videomda sizlere bu güzel kitapları tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Kitaplar gerçekten çok güzel kitaplar. Yani piyasanın en iyi kitaplarından biri diyebilirim Metin Yayınları. Gördüğünüz gibi kapak tasarımı da oldukça güzel, ilgi çekici. Şimdi arkadaşlar TYT ile başlayalım. Bakın kolay, orta, zor her seviyeden öğrenciye hitap ediyor. Öğreniyorum testleri var. Öğreten sorular. Peşinden pekiştiren sorular var. Bunlarla pekiştiriyorsunuz. Peşinden kazandıran sorular. Yani üniversitedeyim başlığı altında. Ve fark atıyorum. Kendini geliştirebileceğin sorular arkadaşlar. Evet. Sorular şu şekilde klasik, şekilli, düzenekli sorular var. Kitap güncellenmiş arkadaşlar. Oldukça da hacimli. Geçen seneye göre bu baskısında daha fazla soru eklenmiş. Ve video çözümleri de arkadaşlar güncellenmiş. Yani daha güzel video çözümleri mevcut. Şimdi arkadaşlar gelin kitabın içerisine bakalım. Neresi gelecek? Şöyle birinci test olsun. Evet, 6. bölüm denk geldi. Güzel. Sayı kesir problemlerine bakacağız. Önce öğreniyorum. Daha böyle temel seviye testler. Ki ama bunlar da yine kaliteli güzel testler arkadaşlar. Bakın öyle bir testle iki testle geçiştirilmiyor. Bayağı bir çok sayıda test var. Evet, bakın öğreniyorum testleri devam ediyor. Görüyor musunuz? 5, 6. Çünkü önemli bir konu olduğu için. Şimdi peşinden pekiştiriyorum testleri geldi. Daha zor soruların olduğu. Ama görüyorsunuz test sayısı ne kadar çok. Sayfa düzeni ne kadar güzel. Dizgi. Gerekli boşluklar bırakılmış. Renkli arkadaşlar. Pekiştiriyorum ve üniversitedeyim. Testi artık bizi gerçekten zorlayacak. Şahane soruların olduğu testler. Bunlardan da yeteri kadar var. Ve arkadaşlar en son görüyorsunuz fark atıyorum soruları. Böyle ciddi manada şahane sorular. Özellikle dediğim gibi orta seviye ve ileri seviye öğrencilerin mutlaka alması gereken bir kaynak arkadaşlar. Bu bölüm böyle bu şekilde. Şimdi gelelim AYT Matematik Soru Bankası'na, soru kitabı. Yine aynı tarz. Öğreniyorum, pekiştiriyorum, üniversitedeyim ve fark atıyorum. Arkadaşlar yani kitabın mantığını anladınız. Ama sorular gerçekten çok güzel sorular.
Kitabın bir kere albenisi var. Yani insan alıp böyle çözesi geliyor arkadaşlar. Ve de çok doyurucu. Bakın oldukça kalın. Ve geometrimizde mevcut. Burada arkadaşlar gerçek hayatın içerisinden geometrik uygulamalarla, yani geometrik kitabı yazmak kolay değildir gerçekten de. Bakın soru çeşitliliğine. Yani yeni nesil sorular. Bakın arkadaşlar, bakın şu soruların güzelliğine bakın. Evet, burada da yine öğreniyorum, pekiştiriyorum, üniversiteliyim şeklinde sorular gidiyor arkadaşlar. Evet. Mutlaka ki yani alın derim ben size bu 3 kaynağı arkadaşlar. Kaynak incelemelerimiz devam edecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.